Onu onu biz biraz şey
Geldiği sen.
Daha geçelim. Şuradan biraz yamuk olma.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu mübarek olsun. Güzel olmuş.
Beni her gün alsanız belki.
Bugün bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü münasebetiyle Akçakoca Orman İşletme Müdürlüğümüz ve Kızılay Huzurevi Müdürlüğümüzün de katkılarıyla burada değerli büyüklerimizle beraber onların hatırasına, anısına fidan dikimi gerçekleştirdik Dadalı köyümüzde. Biliyorsunuz ağaçlandırma bizler için, ülkemiz için, e, ulusumuz için, tüm dünya için olmazsa olmazlardan birisidir. E, burada da her sene olduğu gibi e, özellikle e, önemli gün ve haftalarda, böylesine anlamlı günlerde biz de e, bir iz bırakabilmek, bir hatıra bırakabilmek adına e, ve böylesine de e, bu büyüklerimizin, saygıdeğer hanımefendilerin, beyefendilerin de katılımıyla Dadalı köyümüzde bu etkinliği gerçekleştirdik. Burada e, elli e, büyüğümüzle beraber e, elli tane fidanı toprakla buluşturduk. E, İnşallah e, bu fidanlar e, burada var oldukça, büyüdükçe ülkemizde, bu topraklarda e, canlanacak, yeşerecek. E, ben e, bir kez daha değerli büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Onların e, bu güzel günlerini kutluyorum. E, emeği geçen tüm Orman İşletme Müdürlüğü personellerimize, Kızılay Huzurevi Müdürlüğü personellerimize de teşekkür ediyorum. Evet, burada sağ olun. Orman Müdürlüğümüzün, köy muhtarlığımızın ikramı olacak.